MotoeXplorer TV'den herkese merhaba. Arkadaşlar, bugünkü konumuz motorculuktan hanımcılığa. Bu nasıl oluyor? Yani motor aldığımız zaman severek biniyoruz, kullanıyoruz. Motordan ayrılamıyoruz. Sürekli onunla ilgileniyoruz. Daha sonra herhangi bir ilişkimiz oluyor vesaire. Aşık oluyorsunuz. Yani tabi bunlar da güzel şeyler. Ama motosikletten vazgeçmeyin. Yani bu sizin aracınız ise motosikletten ayrılmayın derim. Yani çevremde tanıdıklarım oluyor. Hani evlenebilirsiniz, nişanlanabilirsiniz. Ya bunlar güzel şeyler. Bunlar tabii ki de olacak ama motosiklet kullanmayı bırakıp da hayatınıza o şekilde devam etmeyin derim yani. Hani motosiklet kullanmayın. Eşiniz istemeyebilir. Yani alırsan boşanırım vesaire. Veya istemiyorum ben motosiklet. Ya hani bir şekilde ikna etmeye çalışın derim yani. Tabii ki de eşinizden ayrılmayın yani. Ben onu kastetmiyorum. Ama yani motosiklet kullanırken insan hayata daha çok bağlanıyor. En azından ben öyleyim. Yani hanımcılığa geçmek nasıl oluyor? Yani şöyle oluyor. Hani hanımcılık derken ben orada şaka yapıyorum zaten. Hani esprisine bu konuyu konuşuyorum. Ama çevremde gördüklerim de var. Yani motosiklet kullanan adam yıllarca motosiklet kullanmış. Hani sevdiği bir insan oluyor. Evleniyor, nişanlanıyor vesaire. Hani çoluğu çocuğu oluyor. Ya illaki motosikletten bir parça kopuyorsunuz. Bunlar normal şeyler. Ama ben demek istediğim tamamıyla kopmayın. Ya tabii ki de çocuğunuz olur, onu arabayla bir yerlere götürmeniz gerekebilir. Arabanız da olması gerekir yanında. Her zaman bir araba lazım zaten. Çocuğunuz hastalanır, hastaneye götürürsünüz, gezmeye gidersiniz. Yani motor iki kişilik. Ama benim demek istediğim tamamıyla kopmayın. Yani kopmak derken yani arkadaş motosikleti alıyor, kullanıyor, çok seviyor, biniyor. Daha sonra bir ilişkisi oluyor. Hani evlendikten sonra da motosiklet almak istiyor. Evlenirken motorunu sattığı için. Daha sonra motosiklet almasına eşi izin vermiyor. Yani istemiyorum ben diyor. Motor kullanmanı istemiyorum diyor. Belki o da kendince haklı. Yani hani tehlikeli bir araç yani.
Ailesini düşünüyor olabilir. Ama motosikletten vazgeçmeyin derim arkadaşlar. Yani bunlar güzel şeyler tabii. Evlilik, hani aile kurmak. Bunlar herkesin isteyeceği şeyler. Ya tabii tercih meselesi. İsteyen de motordan vazgeçer. Arabayla hayatına devam eder. Ama benim düşüncem hani dikkatli kullanın. Her zaman kullanın. Arada kaldık bayağı bir. İstanbul akşam trafiği bu saatlerde her zaman böyle. Çok kısa mesafeye gidiyorum ama bayağı trafiğin içine dalıyoruz. Dediğim gibi hanımcılık kısmı espri yani. Hani kötü anlamayın, yanlış anlamayın bunu. Ben sadece hani motor kullanan insanları görüyorum. Daha sonra motosikleti bırakıyorlar. Hani onlara üzülüyorum aslında. Çünkü motosiklet bırakılmaz. Şahsen ben bırakmayı düşünmüyorum. Yani ömrümün yettiği kadar kullanmak istiyorum. Yani bunun yanında tabii ki de ailemiz de olacak. Çoluğumuz çocuğumuz da olacak. Onlar da çok önemli. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Daha başka konular üzerinde de konuşuruz. Takip edip abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar. Acayip bir trafik var ya. Herkes bir yere geçiyor. Sağa sola.